Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sıfırdan oyun geliştirme eğitimi ya da kursu adına her ne diyorsanız onun 3. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde ne yapacağız? Başlıkta gördüğünüz gibi iki boyutlu çizimlerden nasıl animasyon yapılır onu göreceğiz. Nasıl yapacağız? Hemen Unity'ye geçip göstereyim size. Öncelikle bir çizim paketi kullanmamız gerekiyor. Kendiniz çizmiyorsanız eğer. Ben derste, çizmeye yeni yeni başladım. Yeni yeni öğrenirim de animasyon yapacak kadar değil henüz. Sunnyland isimli paket var. Tamamen ücretsiz, ben onu kullanıyorum. Asset Store'a gelip Sunnyland yazdığınız zaman ücretsiz bir paket. Tilki animasyonlarını kullanacağız biz. Bir animasyon yapacağız. Bir sonraki derste de Tile Map kullanarak iki boyutlu sahne tasarlayacağız. O yüzden bunu kurmanızda fayda var. Bedava zaten, kurun ve zaten bayağı düşükmüş. 183 kilobaytmış. Pardon, hıçkırdım. 183 kilobaytmış. Şimdi öncelikle projeyi ben iki boyuta çevirdim. Şöyle gördüğünüz gibi şuna tıklayınca projem iki boyutuya geldi. Karakterimi atıyorum. Önce karakterimi bulacağım. Sunnyland klasöründe nerede? Sahnelerde değildir. Artwork'tedir. Environment çevre demek. Anlamını bilmiyorsanız Google kullanın. İngilizce öğrenmeye başlayın yavaş yavaş. Google kullanın. Google kullanmakta yok. Çevre değil, sprites yani çizimleri istiyoruz, karakter çizimleri. Düşman mı? Hayır. Efektler mi? Hayır. Item değil, karakter. Ha. Karakterin de animasyonları var. Animasyonları yapmak için çizimlere ihtiyacımız var. Örnek veriyorum, nefes alma verme için 4-5 tane resmi bir araya getirerek animasyon oluşturacağız. Bu da çeşitli çizimler yapmış. Mesela tırmanmak için var. Şöyle yaklaştırayım. Sağdan bakın mesela. Sağda 32'ye 32 çok küçük çizdiği için belli olmuyor ama hani şöyle tırmanıyor gibi oluyor. Eğilme var, yaralanma var, idle. Idle'dan bahsedeceğiz. Idle dediğimiz şey nefes alma animasyonu. Sağ alttan çok küçük görüyorsanız nefes alıyor. Birazdan büyüğünde göreceksiniz zaten. Şimdi bir tanesini ben sahneye atıyorum. Karakterim olsun benim. Nerede? Burada. Tamam, çok iyi. Kamerayı da ben şöyle alıyorum. Benim baktığıma baksın. Eğer iki boyutlu oyun yapıyorsanız bu projection'ı ortografik yaparsanız daha iyi olur size. Böyle yaptım. Tamamdır. Şimdi bunun ismine ben oyuncu diyorum. Gideyim hadi. Giden bu. Şimdi animasyon oluşturmak için animasyon penceresine ihtiyacımız var. Ona nereden ulaşacağız? Animation kısmından yine Animation'a tıklıyoruz. CTRL 6'ya basınca da geliyormuş. Böyle geldi bu. Bunu istersek böyle kullanabiliriz ya da bir yere sabitleyebiliriz. Şuradan tutup herhangi bir yere götürdüğünüz zaman zaten yapışıyor. Ben şöyle yapacağım şimdilik.
Bakın şu an animasyon oluşturamıyorum. Animasyon yapacağım nesneye tıklıyorum. Ben neye animasyon yapacağım? Tilkiye animasyon yapacağım. Tıklar tıklamaz burada diyor ki tilkiye animasyonlandırmak için hemen demiyor da bir tane animasyon oluştur diyor. Ya animator oluştur ya da animasyon klibi oluştur diyor. Biz de buradan create dediğimiz zaman animasyonun nereye çıkmasını istiyoruz. Ya burada nereye oluşturuyor şu an? Assets'in içinde, Sunnyland'in içinde Artwork, Sprites, Player, Idle. Yani şu klasörün içinde oluşturuyor. Tamam, okey. Idle yazıyorum. Yazdığım zaman şurada bir tane idle adında animasyon oluştu. Bu tilki ise animator. Bunu sonra geleceğim ama önemli olan şu an idle. Bu sonraki derslerde animator. Şimdi gördüğünüz gibi buralarda boşluklar var. Saniyeler gösteriyor. Buraya biz resimleri atacağız. Burada olan resimleri atacağız. Ve ard arda attığımızda da animasyonlar oluşacak. Biri atıyorum. İkinciyi atıyorum ardından. Üçüncüyü atıyorum. Dördüncüyü atıyorum. İstersek hepsini seçip de bir anda atabiliriz. Yani şöyle. Atabiliyoruz böyle gördüğünüz gibi. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Şimdi denemek için şuna bastığımız zaman, üçgene bastığımız zaman görüyorsunuz animasyon çok hızlı. Bunu yavaşlatmamız lazım. Bunun için samples'ı değiştirmemiz lazım. Eğer burada size samples gözükmüyorsa buradan 3 noktaya tıklayın. Burada Show Sample Rate tikine tıklayın. Burada zaman gelecektir. Burada şimdi ideal hızı bulmamız lazım. Ne yapalım? 50 mi yapalım? 40 yaptık hadi. Yine hızlı. Bence mesela normal 60'tı değil mi? Kaç tane resminiz var mesela? 4 tane bizim resmimiz var. 60'ı 4'e bölün. Kalan cevabı da buraya yazın. 15 mesela. Bu zaman normal görünecektir. Gördüğünüz gibi daha normal. Ben genelde bu şekilde yapıyorum. Bunu yaparsanız daha yakın sonuç bulabilirsiniz. Mesela 15 mesela hala çok hızlı diyorsanız 13 yaparsınız mesela. 13'te bir tık yavaş bence, 14 yapıyorum. 14 olur gibi yani. Gördüğünüz gibi Unity'de animasyonlar böyle yapılıyor. Peki idle'da yaptık. Bir tane yürüme yapalım. Run'mış adı. Gelelim bir tane yeni oluşturmak için yine tilkiyi seçiyorum. Neye animasyon oluşturacaksam ona seçin. Burası önemli. Sonra hata alabilirsiniz. Atıyorum kameraya tıklayıp kameraya animasyon yapabilirsiniz. Gelelim buna. Yeni bir tane animasyon oluşturacağım. Ben tilkiye tıkladım. Burada animasyon oluştur çıkmadı. Ne yapacağım? Bu idle'ın burada idle yazıyor ilk oluşturduğumuz animasyon. Buna tıklıyorum. Altında hemen yazıyor zaten. Create new clip diye.
Bu yine nereye animasyonu nereye çıkaracağını soruyor. Mesela idle'a mı çıkarsın? Ama şu an biz neredeyiz? Run klasöründeyiz. Run klasörüne çıkarsın. İsmi de run olsun. Tamam. Gel, gördüğümüz gibi burada run animasyonu geldi. Bomboş. Şimdi bunların hepsini seçiyorum ben. Gelip buraya atıyorum. Oynattığım zaman gördüğünüz gibi çok hızlı koşuyor. Sonic gibi koşuyor. Ne demiştim? Kaç tane resim varsa onu 60'a bölün. Kaç tane var? 1, 2, 3, 6 tane var. Böl 60'a 10. Gördüğünüz gibi gayet iyi ilerliyor, koşuyor. Yavaş gelmiş olabilir. 13 yaparız mesela. Tık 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 koşuyor. Bunu deneyip görürsünüz. Yani bölün, ne kadar fotoğraf varsa onu 60'a bölün. Yakın sonuç çıkartıyor size. Hani bir son mesela atıyorum diğer animasyonu tekrar düzenlemek istiyorsam, yani idle düzenlemek istiyorsam buradan idle'ı seçiyorum ve idle'ın ekranına geliyor. Buradan run'ı seçtiğim zaman ise run'ın ekranına geliyor. Unity'de animasyon yapmak iki boyutta bu kadar kolay. Önemli olan karakterlerin çizimini bulmak ya da yapmak. Ekleyeceğim başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.